Merhaba arkadaşlar. Ben Derya, tanıyanlarınız var zaten aranızda. Tanımayanlar için de tekrarlıyorum. İsmim Derya arkadaşlar. Ben biliyorsunuz ki Efe'nin annesiyim. Hafta içi her gün canlı yayınla yarışmalar yapıyorum size. Efe bazen katılıyor. Efe için ilk başlarda bazen çeşitli aktiviteler yapabiliyoruz ama devamında kelime oyunu ve sayı oyunu olarak iki oyun yaptım şu ana kadar. Yalnız bunu çeşitlendireceğim. Arkadaşlar şimdi ben bunu normalde hafta içi her gün düşünüyordum. Kelime oyununu ya da sayı oyununu. Ancak şöyle bir problem var. Hafta içi her gün yapamıyorum. Mesela perşembe günleri bugün canlı yayın yapamadım. Çünkü anneme geliyorum ben perşembe günleri. Anneciğim ne oldu?
Çek.
Ay ne güzel. Evet, devam ediyorum.
Teyze bak.
Bu arada perşembe günleri yapamadığım için hafta içi her gün olmuyor.
Dede. Anne.
Ve ben şöyle bir şey belirledim arkadaşlar.
Çabuk şaba.
Arkadaşlar
Anne çek çek
tamam anneciğim, birazdan açacağım. Hafta içi pazartesi, salı, çarşamba günleri yapmayı düşündüm.
çek çek aç. Ne çek aç.
Tamam annem. Anneanneye söyler misin anneanne açsın sana? Aferin bebeğime.
Bu çek.
Heh. Evet arkadaşlar, hafta sonunda cumartesi günü yapmayı düşünüyorum. Çünkü hafta içi katılamayan arkadaşlar var ve cumartesi günü olsun diyenler var. Pazar günü niye yapmıyorum onu da açıklıyorum. Efe'nin babası pazar günleri izinli olduğu için Efe ile vakit geçirmek istiyor. Ve pazar günleri biz genelde dışarıda olduğumuz için pazar günü zaten yapmam imkansızlaşıyor. Bu arada arkadaşlar ben böyle baktığınızda 4 güne tekabül ediyor haftada yarışmalarımız. 4 günün sonunda ben kazananları her gün kazananları tek tek sayfalara yazacağım ve bunları göstereceğim. Ayrıca kazananları 4 yarışma boyunca herkesin artısını tek tek yazacağım ve sonuç olarak en çok artı kim aldıysa o kanalı haftalık sonuçta birinci ilan edeceğiz. Herkes bence tebriklerde eminim. Efendim anneciğim, cips mi buldun şimdi de? Tamam annem, afiyet olsun. Benden bu kadar açıklamak istedim. Ne oldu anne?
Şu.
Tamam annem, su koş anneanne versin sana. Aferin oğluma. Evet arkadaşlar, açıklama yapmak istedim. Soran arkadaşlarınız var. Kimseyi nasıl söyleyeyim? <laughs> Bir an kafam karıştı benim de. Arkadaşlar yani anlayacağınız ben belirtmek istedim. Kimse boş yere yorulsun, sürekli soru sorsun istemediğim için. Umarım mutlu olmuşsunuzdur. Her gün olmasını ben de isterdim. Maalesef olmuyor ama arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Hafta içi pazartesi, salı, çarşamba, hafta sonu da cumartesi günleri yapmayı düşünüyorum. Saat 4 ile 5 arasında olacak arkadaşlar yarışmamız. Her gün cumartesi de dahil 4 ile 5 arasında ben yarışmayı yapacağım.
Yarışmamız da şu olacak. Belki yeni gelen arkadaşlar olur. Onlar için de belirteyim. Kelime oyunumuzda ben kelimenin ön tarafına herhangi bir kelime yazıyorum. Örnek veriyorum. Elma yazıyorum. Arkasına da meyve yazıyorum. Aklıma elma deyince ilk meyve geliyor. Misal veriyorum. Ama meyveyi göstermiyorum. Elmayı gösteriyorum ve elma ile ilgili aklınıza ilk gelen kelimeleri yazıyorsunuz. Ve meyveyi bilen ilk kişi o soruyu tahmin etmiş oluyor, bilmiş oluyor. Artı puanı alıyor. Sayı da aynı bunun gibi arkadaşlar. Sayıda da bir sayı yazıyorum ve onu göstermiyorum size. Kağıdın boş kısmını gösteriyorum. Aklımdaki sayıyı ilk bilen yarışmayı kazanmış oluyor. Soruyu bilmiş oluyor. Artı bir kazanıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benden bu kadarlık. Umarım açıklayıcı olmuştur. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Ve aranızda gerçekten değer veren çok kişi var. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.